Merhabalar, Tarot Alize'ye hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım yolundadır. Ben iyiyim. Yine her zaman olduğu gibi açılım için kartlarımı hazırladım. Malumunuz açılım konumuz okumuşsunuzdur. Şu an uzak olan, ayrı olan arkadaşlarım için aklınızdaki kişi size döner mi? Aşkını, sevgisini itiraf eder mi? Bu konuyu anlamaya hep beraber çalışacağız. Bakalım aklınızdaki kişi bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Uyumlanabiliyorsanız beğenip, hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Yine e, açılım yapmamı istediğiniz konuları olsun. E, yine açılımlarla ilgili görüşlerinizi e, belirtebilirsiniz. Yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Çok çok teşekkürler şimdiden. Evet, hadi bakalım. Yine bu bir istek konusu. Merak eden pek çok arkadaşım olabileceğini düşünüyorum. Evet, bakalım. Önce neyle başlıyoruz arkadaşlar? Tabii ki anlık enerjileriyle başlıyoruz. Karşı taraf şu an sizden bağımsız. Ne durumda? Hangi enerjilerde? İkinci aşamada sizinle ilgili. Üçüncü aşamada tabii ki sorumuzun cevabını almaya çalışacağız hep beraber. Evet. Cevheri Cihan. Evet. Maddi konular önceliği olabilir. Çocuk. Evet. Burada tabii ki öncelikle ayrı ve uzak olanlar dedik ama hani her ilişki tipi içinde uygundur. Yani şimdi biraz flört veya platonikler için uygun olmayabilir. Hani bana döner mi? Şu olabilir, pilot, e, flört olanlar veya platonik olanlar. Bir şeyler böyle yaşanmaya başlanmıştır ama sonrasında bir a, ara verilmiştir. O açıdan bakabilirsiniz. Bir dakika, şu açıyı bir ayarlayayım. Aynen. Evet. Yalnızlık ve eğlence. Ay çok enteresan, iki kağıt, iki kart yan yana çıktı. Şimdi bu kişiye şu an sizden bağımsız, sizinle ilgili enerjisini sormadım. Kendi enerjisini sordum. Nasılsın dedim. E, nelerle meşgulsün? İyi misin, kötü müsün? E, pozitif misin, negatif misin? Yoğun bir düşünce halindeyim dedi. Merkezinde düşünce var. Neyi düşünüyorsun dediğimde para konularım var diyor. Maddi konular var. Maddi konular çok önemli. Maddi konuların özüne indiğimde de yani e, burada Özellikle yüz görselini beğendiği, fiziksel olarak beğendiği birisinden bahsediyor. Yani para olmadan hiçbir şey olmaz diyen bir mantıkta bir konuya odaklanmış ve o konuyu çok fazla düşünüyor. Ama ben bu kişide tek konu görmedim bakın arkadaşlar. Yani kendi güncelinde odaklandığı birden çok. Çocuk konuları var ise, ailesi, çoluk çocuğu var ise veya bu sizinle ilgili değil ama sizinle ilgili konuya odaklanmış, sizin çocuğunuz vardır veya bir çocuk konusu var. Bu konu var. Değilse burada şöyle biraz daha yaklaştırayım, daha net görün. Burada e, kardeşi olabilir, ailesinden bir birey olabilir. Aileyle ilgili konular diyebiliriz. Şöyle bir enteresan bir yapısı var. Çok yoğun bir düşünce halinde iki durum. Bir tarafı çok popüler, belki size yansıttığı, çevreye yansıttığı yönü. İşte vur patlasın, çal oynasın, her şey yolunda, gülüyorum, eğleniyorum, e, hayatımda her şey yolunda derken bir tarafı çok yalnız. Yani kalabalıklar içinde bile yalnızlık hissi vardır ya. Burada etrafında çok fazla kişi vardır. Başarılıdır belki kendi çapında, işte işinde istediği konumdadır. Maddi açıdan belki istediği konumdadır ama iç dünyasında bir yalnızlık modu var. Çünkü odaklandığı bir konu var. O konu hani pek çok şey hayatında yolunda gitse bile o konu sanki e, yoğun bir o konuyla ilgili düşünce halinde. Dediğim gibi çocukla ilgili bir konu olabilir. Belki uzun süre şöyle yalnız kaldı. Bir yardım isteği görüyorum ben burada. Hani yardım edin modunda bir el var. Artık bir yere kapanmış, buradan çıkmak istiyor. Belki şöyle bir mod istiyor bu kişi. E, nasıl yapabilirim diyor, onu da düşünüyor olabilir kendi güncelinde. Yani çok da uzatmayacağım. Sizinle ilgili çatı, evet, tevafuk, evet, bir akışa bırakma durumu var. Balık, evet, yüzük, o güzel. Yalan, kurnazlık. Şimdi burada sizinle ilgili ne durumdaydım? Merkezinde ne yapacağını bilmeyen şaşkın bir balık var. Yani sudan çıkmış balık gibi de diyebiliriz. Yani bir karar vermek istiyor. Bundan, bu durumdan dolayı belki de yoğun düşünce haline girmiş ama yani bir karara da varabilmiş değil. Ne yapacağını bilmez konumda. Ee, bir taraftan diyor ki bir teklif konusu var. Bakın arkadaşlar, ayırmak durumundayım. Hani kolektif bir açılım. Eğer burada bir evli, işte çoluk çocuk durumunda olan bir kişiden bahsediyorsak veya sizin çocuğunuz vardır. Bu durum onu düşündürüyor. Bu durumdan dolayı kendini yalnız hissediyor. Bu duruma çözüm bulamıyor. Böyle yalan, kurnazlık, arkamdan iş çevrildi. Ama ben şey anladım. Burada size yansıttığı her şey yolunda modu aslında gerçek değil. Yani burada kendini farklı yansıtan çok yalnız birisinden bahsedebiliriz.
Değilse benim işte üçüncü kişiler, işte evli kişiler veya hayatında birisi olan kişilerle işim yok diyorsanız, öyle bir konum yok diyorsanız bu kişi evet yalnızlıktan bıkmış. Artık bir e, bu evet evlilik teklifi olabileceği gibi yani bir ciddi bir ilişki başlangıcı ile ilgili bir teklif de olabilir. Size böyle bir teklifle gelmek de istiyor. Ee, ama şöyle bir şey var. Hmm, şuna çünkü burada mutlu görünmekle ilgili bir şey var. Evet. Hmm, siz mi onu umursamazsınız diye düşünüyor bu kişi. Yani e, sanki böyle siz zaten kendi hayatınızda mutlusunuz, beni niye istesin ki modunda olabilir. Bazı durumlar evet siz onun ailesi gibisiniz. Sizinle aynı çatı altında kalmak, işte böyle hatta bahçeli çiçeklerin olduğu, hayvanların olduğu bir ev ortamı hayali olabilir beraber. Ve e, bunu gerçekleştirmek için bir teklif düşünse de akışa bırakma durumu var. Bunu yapabilecek mi dersek biraz hani e, sizinle ilgili özgüven sorunu yaşayan birisinden de bahsedebiliriz. Çok da net değil arkadaşlar. Ha değilse işte bir ailesi var ise biraz önce dediğim çoluk çocuk, e, ailesiyle ilgili engelleri e, olan bir ilişki tipinden bahsediyorsak bu kişi e, yani evet istiyor, sizinle bir şeyler istiyor ama haberleşmek istiyor öncelikle. Ancak e, bu işte bağlı, farklı birine bağlı olması, zaten bir mevcut konumunun olması, o ben diyor keyfimi bozmayayım, olduğum yerde kalayım diyor ama kendini de farklı yansıtan, artı sizin de zaten keyfiniz yerinde, ona göre şu an evet şaşkınım, ne karar vereceğimi bilmiyorum ama biraz akışa mı bırakmam gerekir diyor bu kişi. Düşünüyor. Eylem çok fazla yok gibi düşünce var bu kişiden. Evet. Hemen diğer kartlarımızı alalım. Bakalım. Size döner mi? Aşkını itiraf eder mi bu kişi? Evet. Size döner mi? Aşkını itiraf eder mi? Yani şurada anlık enerjide bir potansiyel, hani böyle hızlı bir potansiyel yok. Sadece düşünce var, uygulama yok gibi. Bakalım. Kapalı açık alalım bu sefer. Aşıklar. <laughs> Evet. Kartlar ters köşe yapmayı seviyor. Ama tabii ki aşıklar kartının farklı bir şeyi var. Onu kupa ası. O bayağı bir kupa beşlisi. Şu attı kendini tabii ki. Kupa dörtlüsü keşke almasın. Evet.
Kupa dokuzlusu. Evet. Kupa üçlüsü. Ya burada arkadaşlar bildiğiniz ya da bilmediğiniz üçüncü kişi etkisi var sanki ya. Yani bu kişiyle yaşanacaklar sanki böyle anı yaşamak, anlık. Evet, size aşık birisi. Şimdi detaylara geleceğiz ama biraz ıı, kendi istediği hayatı yaşama, yaşayamayan bir karakterden bahsediyor olabiliriz. Evet. Bunları kapalı alacağım. Tarotları açık aldım. Evet. Oo. Bir bakın mumya kartı, ölüm kartı geldi. Ya sanki bir umut, siz onu bitirdiniz, uzaklaştınız. Uzak mesafe ilişkisi olan arkadaşlarım da olabilir. Çünkü hani size döner mi dedik. Yani bir demoralize olma durumu var. Sanki her şey zormuş gibi, artık bitti. Kıpırdayamıyorum ben ya da ben bittim der gibi. Alev destesinden de alalım. Kapalı alalım. Evet. Vazgeçmek. Ya sizin vazgeçtiğinizi düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Net yani artık evet kendi bir böyle umutlanmaya çalışıyor ama artık siz ondan vazgeçtiniz. Artık olmaz der gibi bir durumda. Özellikle şu üçüncü kişi, aile, işte çocuktur, bu tarz engelleriniz var ise daha umutsuz bir bakış açısına sahip. Ancak detaylara bakacağız tabii ki. Çok fazla kart attı, o yüzden almayacağım. Şöyle karıştırayım. Bazen hep ne diyorum? O kartların geleceği varsa bakın o yine attı. Burada bir şeyler var. Şu kartı hatırlatın bana. <laughs> O kart e, önemli demek ki oraya attığını, hem de merkezi kart. O tarz şeyleri merak ediyorum. Bu deste hareketli geldi. Demek ki bu destenin e, enerjileri, buradaki mesajlar e, çok daha etkili. Neden? <laughs> Ay ters tutuyorum pardon. Düğün var burada. Bir durum evlilikle alakalı ve yüzük var. Ne diyeyim? İnşallah. Biraz umutsuz bir başlangıç vardı anlık enerjide ama e, tabii ki aşk falan da gördük orada. Hayırlısı bakalım. Evet. Hani düğün olmasa bile ciddi bir başlangıç olabilir. Son destemizi de alalım. Evet.
Evet. O kartı düzeltmiyorum unuturum diye. <laughs> Evet. Romantik meleklerin, evet. O şimdi ne diyeyim? Gizli aşk geldi. Burada biraz önce bahsettiğim yasak ilişki, üçüncü durumu, gizli gizli buluşma veya bu şudur, ailelerin onaylamadığı, toplumun onaylamadığı bir ilişki tipi var sanki. Böyle ancak gizli gizli buluşma, gizli gizli görüşme durumu var. Çok istisna, hani bu tarz durumum yok diyorsanız belki de bu kişi böyle kalbinde saklıyor sizi veya bilmediğiniz farklı bir durumu olabilir. Bu kart boşuna çıkmadı. Evet, hadi bakalım en son konuşturma destesinden alırız. Tarotlar size döner mi? Aşkını itiraf eder mi? Arkadaşlar bu kişi dönerse zaten aşkını kesinlikle itiraf eder. Yani o ikilem, iki şekilde soru soruyoruz ya. Şu an yakın vadede baktığım zaman gurur yaptığı bir konu var. Evet, böyle bir e, aranızda mesafe olabilir. Yer değişiminden bahsediyor. Uzak mesafe ilişkisinden bahsedebiliriz. Yarım kalmış ilişki tipleri olabilir. Üçüncü kişiler yüzünden, aile engelleri yüzünden tamamlanamamış bir ilişki olabilir. Veya evlisinizdir. Beraberliğiniz vardı. Üçüncü kişiler devreye girdi. Kendinize göre alın. Ben bunları sürekli tekrar edip de sizi e, yormak da istemiyorum. Başınızı ağrıtmak istemiyorum. Burada net hemen kartları yorumluyorum. Geri çekilmişsiniz karşılıklı olarak, uzaklaşılmış. Hatta şurayı şu an veya yakın geçmiş olarak alabilirsiniz. Aşk var burada. Aşıklar kartı İkizler Burcu'nun kartıdır. Mesafe var. Buluşma isteği olsa da bu kişi çok acı çekse de arkadaşlar şu an gurur yapıyor. Siz gurur yapmışsınız. Karşılıklı bir gurur durumu var. Hani o adım atsın, ben adım atayım modunda bir durum var. Ee, gurur, ego devreye girmiş. Karşılıklı olarak geri çekilmişsiniz. Aşk var mı? Aşk varken. Ya da hep ne diyoruz? Bu kişi işte ailesiyle sizin aranızda kalmışsa ailesini tercih etmiş. E işte yasak ilişki durumu varsa diğer kişiyi tercih etmiş. Anlatabildim mi? Böyle bir durumdan bahsediyor. Fakat bunlar çözülebilir şeylermiş. Bir de uzaklık, sanki mesafe devreye girmiş. Ee, hani sorsanız o kişiye aşkla seçimi kim olurdu? Siz olurdunuz. Ancak mesafeler, ego, gurur buna engel olmuş. Acı çekiyor. Acı çekmesine rağmen adımda atmayan, daha doğrusu hani şey vardır, ben elimden geleni yaptım, gerisi sana kalmış modunda birisinden bahsedebiliriz. Kupası, aa çok güzel. Şunu tabii ki göstermem lazım.
Aşk var, uyum var, ahenk var. Yani burada aşktan şüphe etmeyin. Duygu var mı o kişide derseniz kesinlikle hani buradaki kartlar zaten bu kupa işte aşıklar verdi, kupa ası verdi, tekrar bir kupa ası mahiyetinde e, durum var. Fakat güven sorunları yaşanmış arkadaşlar. E, burada dedikodu, yani bu kişi ya şundan şüpheleniyor. Gerçekten hayatınızda birisi de olabilir. Siz hayatınızda birisini almışsınız. Başka kişilerle ilgileniyorsunuz. Çevre ne der durumu var ayrıca. Acaba olur mu? Belki böyle duyumlar almış çünkü haber almış. Siz sanki umu, hayat umurunuzda değil, gülüyor, eğleniyorsunuz. Ee, ona karşı acı çekmiyorsunuz onun gözünde. Veya burada şu var. Üçüncü kişilerle olan bir ilişki tipinden bahsediyorsak bu kişi e, işte aranızda güven sorunları oluşmuş sanki. İşte başkalarının aklına uymuş, yeni bir şeyler deneme, deneyimlemeye çalışmış ama e, hala duygu, aşk var mı derseniz hani itiraf eder mi? Bunu açıklar mı? Şu kartlardan ben biraz daha anlayacağım ama içinde var mı derseniz var. Gurur yapabilir, açıklamayabilir. Dönme konusunda başkalarının aklına çok fazla uyan. Çevre, yani engelleriniz varsa dediğim gibi farklı ilişki tipleriniz varsa biraz akışa bırakma taraftarında olan birisinden bahsedebiliriz. Ama şunun, şundan emin ki yani birbirimizin tam dengiyiz. Aşkım var, onu istiyorum. E, fakat e, gizli aşk durumu var ise, sizi umursamaz tavırlara girdiyseniz, işte siz gülüp eğleniyorsunuz e, ama ona bakmıyor tarzında bir tavır içindeyseniz, öyle bir enerji yansıtıyorsanız ya da üçlü durumlar, işte zaten çoluk çocuk evi vardır sizinle evi arasında veya e, siz onun evisinizdir, e, karşı tarafla sizin aranızda kalmış olabilir. Bu yüzden burada bir yeni bir şeyler yapmak gerekiyordur. Güven sorunları oluştu. Yeniden belki de bu ilişkiyi ayakta tutmak gerekiyor. Ancak biz aşığız, birbirimizi seviyoruz. Hatta şu üç kartı tutalım. Bakın. Çok güzel. Şöyle enerjisini alın. Bakın. Aşıklar. Kupa ikilisi gibi düşünün. Kupası. Evet. Gelelim. Şu kart hatırladım ben. <laughs> Merak ettim. Şimdi burada kupa beşlisi. Kupa beşlisi artık çok kırgın olmak, çok üzgün olmak, arkasını her şeye sırtına dönmek, e, umutsuz olmak, işte bir yuva, yuva ile ilgili bir erteleme durumu. Evet, neymiş bu ruh eşine bak. Aa, benim ruh eşim kim diye düşünüyor bu kişi. Adil olmak durumunda da biraz böyle düşünceden kafası yanmış.
Şu, şu ana kadar çok eylemsel gelmedi bana. Eylemsel değil. Düşünce aşamasında aşk var, duygu var. Bunu söyler mi? Bununla ilgili de bir kart vermedi. Evet, içinde aşk ve duygu var. Biraz kırgın size. Çok kırgın. Yani kupalar devrilmiş sanki. Ya da biz yuvaydık. Evim, evim sendin. E, fakat her şey şu an erteleme modunda, çok fazla düşünüyor. Elini çenesine koymuş düşünen birisi var. A- adil olmam gerekiyor. Şimdi adalet kartı geldiği zaman ruh eşim kim? Bu kişi ya yanlış seçim yapmış, size haksızlık yapmış, şu an ilahi adaleti yaşıyor. Ya da dedik ya biraz önce, mevcut hayatında e, birisi var ise veya üçlü durumlardan bahsediyorsak haksızlık yapmamak adına. Ve sorguluyor, evet ruh eşim kim? Karar vermek istemiyor, netleşmek istemiyor. Ruh eşini aramakmış o ters dönen kartımız. Evet, benim gerçek ruh eşim kim? Kendine de haksızlık yapmak istemeyen ama şu an maalesef erteleme modunda olan, kırgın, küskün, demoralize demeyeyim ama böyle tripli birisi var ya. Şu durumlar varsa, üçlü durumlar var ise tabii bu da şu yüzüğün üstüne ne gelecek bakalım. Bu kişiyi etkiliyor. Dört, kupa dörtlüsü, zambak, üzüntü, aldatmak değerli. Yani ne diyeyim şimdi? Burada yoğun e, dürtüsel istek var. Sizi beğenen, sizi arzulayan e, birisi var ama kırgın dörtlü beşli, kupa dört. Burçlardan bahsettim mi ben? Hemen bahsedeyim. İkizler burada. Su etkisi çok fazla. Yani e, yengeç, balık, akrep etkisi çok fazla. Özellikle yengeç burcu baskın çıkmış. Ee, şurada ne var? Hemen bahsedeyim. Kılıç dokuzlusu ve ikizler. Yani çok enteresan, e, ikizler ve e, hava grubundan ikizler ve su grubu etkisi fazla. Şimdi burada bir üzgün. Evet, sizi de üzmüş olabilir. Kırgın, üzgün, yoğun olarak seni beğensem de istesem de sen beni aldattın der gibi ya. Ya da sizi aldatmış, bunun üzgünlüğünü, pişmanlığını yaşıyor. Bir aldatma, buna kart alalım tabii ki. Neymiş bu aldatma konusu? Tarotlar nerede? Yani evet, sen hala çok değerlisin ama beni kırdın, beni üzdün, beni aldattın der gibi. Şurada da dişil arkadaşlarım için hani böyle gülüp eğleniyorsunuz, sanki onu yalnız bıraktınız. Öyle bir modda. Değilse işte kendi bu durumdan pişmanlık duyuyor. Siz onun için hala değerlisiniz, sizi çok istiyor ama siz sanki sırt çevirmişsiniz ona. Bakalım kimmiş? Üç tane alalım.
Yani burada şöyle diyor, burada bir yanlış anlaşılma var sanki. Siz onu kendinizi kapatmışsınız sanki. Artık enerji vermiyorsunuz. Artık daha cimri enerjilerdesiniz. Aslında hani biraz da maddiyatçı görüyor sizi. Hani somut olanlar sizin için önemli. Bu kişi de bir böyle somut adım atması gerekiyor. Somut adım atamamış. Somut adım bekliyorsunuz. Fakat ya e, bu kişi bunu yanlış yorumluyor. Hani siz kendinizi kapattığınız zaman artık başkalarıyla onunla ilgilenmiyorsunuz. Şey vardır ya, kişi kendinden bilir. Kendi nasıl e, bir düşünce tarzı varsa karşı tarafı da aynı şekilde bilir. Bu kişi de ben biraz öyle algıladım. Ya da siz sanki maddi konulara odaklanmışsınız ama ben de benim algıladığım şu var. Siz eğer geliyorsan somut bir şeyler bekliyorum. Net gel. Burada tılsım şövalyesi. Bu kişi e, böyle bir beklenti oluşturmuşsunuz. Kendinizi bu tarz gelemediği için kendinizi kapatmışsınız. Bu kişi de bunu farklı algılıyor. Kuruyor kafasında. Ya da bu kişi biraz para merkezli, maddiyatçı birisi arkadaşlar. Maddiyatçı birisi olduğu için kendi işine gücüne odaklanmış. Burada bu aldatma konusu. Belki siz o kişiyi o şekilde algıladınız. Hani e, çok enerji alamadığınız için e, bu kişi e, hani demek ki başka alanlara odaklandı gibi bir durum var sanki. Ama ben birinci söylediğim daha geçerli diye düşünüyorum. E, burada siz somut bir adım beklemişsiniz, bir teklif beklemişsiniz. E, fakat bu kişi belki de maddi sorunları vardı. İşine gücüne odaklanmış, gelememiş. Siz kendinizi kapatmışsınız. Karşılıklı bir yanlış anlama olduğunu ben burada alıyorum. Evet. Yani karşılıklı bir yalnızlık var sanki. Kişi, yani etrafınız kalabalık bile olsa, karşı tarafın etrafı kalabalık bile olsa kalabalıklar içinde bir yalnızlıktan bahsedebiliriz. Evet. Kılıç dokuzlusu. Yani büyük gece uykusuzlukları, böyle beklemek, bağımlılık, tükenmek. Yani birbirinizi çok tüketmişsiniz arkadaşlar ya. Yani kalbini açar mı? Bir adım atar mı dedim. Evet, burada bir hızlı bir kartımız var. Geri döner mi? Dönmek istiyor fakat gerisindeki kartlar yani çok pozitif değil. Bunu yapabilir mi? Bunu a, bekliyor. Siz onu bekliyorsunuz. O sizi bekliyor. Bir bağımlılık enerjisi. Belki bu kişinin kopamadığı işte bir ailesi var ise veya başka birileri, hani engelinize göre alın. Böyle bir durum var. Karşılıklı bir bağımlılık enerjisi de olabilir. Hatta siz de ondan kendinizi umutsuz bir durum içine şu an girmiş olsanız bile, belki ex partner, belki çok zaman geçti. Ee, Bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsunuz. Böyle e, karşılıklı vicdan yapılan bir konu var. Sizin beklediğinizi karşı taraf da biliyor. Evet, bir adım atmak istiyor ama yani artık çok bir tüketme enerjisi var burada. Birbirinizi çok fazla tüketmişsiniz. Çok fazla hani enerjiyi azaltmışsınız. Negatife çevirmişsiniz diyebilirim. E, ama bir gelme isteği var. Tabii bu kartı gördüğüm zaman şu kartı da göstereyim. Yapabilir mi yapamaz mı onu soracağız. Önce ne söylemek ister? Kalbini açar mı? Yani duygular var mı? Var. Net. Net diyebilirim. E, attı bakın. Fakat şu var. E, çok yıpranmış bir e, ilişki tipi görüyorum ben burada. Evet. Şuna da e, hemen ortaya koyalım. Şöyle bir adım geldi. Diğer kartlar biraz negatif. Evet. Genel açılımda biraz mutsuz birisi var. Umutsuz birisi var. Aşk olmasına rağmen üç tane ki buraya iki tane geldi. Kart alacağım. Bunu yapabilir mi? Önce şuna bakacağım. Adım atabilir mi? Yok arkadaşlar. Çok kararsız. Bakın tılsım ikilisi ve asılan adam geldi. Zamana bırakıyor. Erteliyor. Şimdi kalsın diyor. İki durumu dengelemem lazım diyor. İki konu. İşte e, siz ve ailesi, siz ve çocukları, e, siz veya siz ailesinizdir, siz ve üçüncü kişi. Anlatabildim mi? Uzaklık belki engeldir. Yani şu an için bir erteleme modunda böyle bir isteği olsa bile kılıç onlusu çok acı çekiyor. E, yani bu durumdan memnun değil, mutlu değil. E, çok acı çekiyor. Buna rağmen erteliyor. Ama diyor er geç güneş, gü, güneş ne ya? <laughs> Güneş doğacak. Yani burada Ağustos ayından bahsedebiliriz. E, tabii ki benim şu an Ağustos ayına Mayıs, Haziran, Temmuz dört beş ay var. Biraz süreç uzun. E, değilse hani biraz egosal durumlar var. E, bu açılımı ne zaman izliyorsanız zamansız bir açılım. Ağustos ayından, yaz mevsiminden bahsedebiliriz. Yani şu an yakın vadede sağlam bir adım ben alamadım. Hani aşkını itiraf eder mi? Bunu yapamayacağı için itiraf da e, alamazsınız. Ama aşkını hissedebilirsiniz. Yani böyle nasıl diyeyim, aşk var, duygu var. Bu enerji illaki size geçer. İlk kartımız gelmişti. Bakın. Tezata bakın. Farkında mısın? Her yerden sizi takip ediyor. Beklediğim bir adımla sana geleceğim dese de bu kişi, üçüncü karta bakar mısınız? Başka birinden hoşlanıyorum. Şansımı onunla denemek istiyorum. Ben <clears throat> evet, çok istisna başka birileri de olabilir. Ama şey olduğunu düşünüyorum. Manipülasyon yaptığını düşünüyorum. Sizin hayatınızda başka birileri olduğu için kendini de o şekilde yansıttığını düşünüyorum. Ee, en kısa sürede başka bir yeni bir adımla e, sana geleceğim dese de Böyle e, de, tam kararlı bir ruh hali değil. Süreciniz uzar arkadaşlar. İsterseniz kafanız karışmasın. Son bir kart daha alayım. Yani bir pişmanlık var. Sizi kırmış. Çok üzgünüm. Ee, sana gelmek istiyorum ama egom da izin vermiyor modunda birisi var. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.